Sabah gazetesinin haberine göre emeklilikte yaşa takılanlar yasasıyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Pek çok farklı sistemin üzerinde çalışma yürütülürken emeklilikte yaşa takılanlar için bir yeni formül daha ortaya atıldı. Buna göre kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıllık primi olanlar yaş şartına takılmadan emekli olma hakkı kazanacak. Çeşitli alternatifler üzerinde çalışmalar sürerken emeklilikte yaşa takılanlar yeni formülde yaşa bakılmadan emekli edilebilecek. Habere göre emeklilikte yaşa takılanlar konusuyla ilgili AK Parti ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Emeklilikte yaşa takılanların sorununun önümüzdeki süreçte meclise gelerek çözülmesi planlanıyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.